Kabin memuru olarak da bilinen hosteslik, uçaklardaki yolcuların güvenli bir uçuş geçirmelerini ve konforlarını sağlayan bir meslektir. Erkek kabin memurlarına host, kadın kabin memurlarına hostes denir. Hostesler aynı zamanda yolculara gerekli bilgileri iletirler. Ayrıca ihtiyaç duyulduğunda pilot ve yardımcı pilotların kokpit dışındaki talimatlarını yerine getiren görevlilerdir. Uçağa binen yolculara oturacakları yeri göstererek uçaktaki düzeni sağlayan hostesler, uçak içerisinde yolculara servis hizmeti de yaparlar. Hostesler yer hostesi ve hava hostesi olarak havalimanlarında görev alırlar. Yer hostesleri yolcuların uçağa binene kadarki süreçte olan düzenlemelerini yaparlar. Uçakların iniş ve kalkışlarını kontrol ederek yolcuları yönlendirirler. Hostes olmak için lise mezunu olmak da yeterli olabiliyor. Ancak tercih sebebi lisans mezunu olmaktır. Yurt dışı uçuşu yapacak hostesler için en az bir dil yabancı dil bilinmesi mecburidir. Eğer tek yabancı dil biliniyorsa iyi derecede İngilizce olması avantaj olacaktır. Kilo ve boy orantılı olmalıdır. Herhangi bir suç kaydı olmamalıdır. Adli sicilin temiz olması gerekmektedir. Medeni durum ya da yaş çalışılacak havayolu şirketine göre değişir. Genelde şirketler seyahat engeliyle karşılaşmamak için bekar ve genç adaylar ile çalışmak isterler. Hostesler yolcularla birebir yüz yüze iletişim halinde olurlar. Bu yüzden çalışılan şirketin giyim kurallarına uyulmalıdır. Ayrıca kişisel bakım, temizlik ve dış görünüş önemli olduğundan dikkat edilmelidir. Hatta zorunlu olunmasa da güler yüzlü olmaları tercih edilir. Genelde havayolu şirketleri hosteslerin kendi belirledikleri şehirlerde ikamet etmelerini isterler. Hostesler eğer bu şirketlerde çalışacaksa bu şartı kabul etmelidirler. Hostes adayları için K P S S ile atanma yoktur. Bu zamana kadar yapılan atamalarda bölüme kontenjan verilmediği için herhangi bir resmi kuruma memur olarak atanan da olmamıştır.